Olağanüstü bir davranıyorlar. Olmaz. Yani özel
Mevcut tarihi işlerin haricinde şu anda bir kamu tarihi yok. Ama bu dışarıda son cemaat kısmında sondaj çalışması yaptık. Gösterelim. Sürmüş. Ahşap atılar çürüyünce oraların
Ama statik değil.
sadece son cemaat.
Bir de kamu gelirlerinden
Orada orijinal
Orijinalinde bir şey var mı?
orijinal şadırvanını bulduk efendim. Dilerseniz hemen gösterebilirim.
Çimento derzleri yeni mi yapıldı?
Çimento derzleri.
Vatandaş haklı. Yani biz çözüm üretebilirsek.
Siz beğenin. Ama ben ben hediyem olsun yani. Hangini beğenirseniz Türk kahvesi yok.
Yok yok. Dur şunu çıkartayım da bir pozumuz olsun. Kültürümüzün, medeniyetimizin en önemli şehirlerinden birinde Bursa'da. Ee, elbette Kültür Turizm Bakanlığı olarak, Vakıflar Genel Müdürlüğü olarak birçok e, tarihi eserimizin restorasyonu, e, yaşatılması, gelecek nesillere aktarılması konusunda hummalı çalışmalarımız var. Bir taraftan Büyükşehir Belediye'miz, bir taraftan e, valiliğimiz, e, bir taraftan ilçe belediye e, başkanlarımızla e, özellikle Vakıflar Genel Müdürlüğü e, ekseninde merkezde yürüyen işlerimizi e, yakından e, tetkik etmek için geldik. Çok güzel çalışmalar devam ediyor. Gelecek perspektifte belki bugün ismini anmayacağız ama önemli bazı yapılarında restorasyonunda e, nasıl adımlar atarız bunu istişaresini yapıyoruz. Öte yandan e, kütüphaneler e, konusunda şehrimizde e, gençlerimizin, çocuklarımızın ders çalışmasına yönelik, kitapla buluşmasına yönelik yeni nasıl e, aktiviteler yapabiliriz, e, nasıl e, onlara ulaşabiliriz diye bazı değerlendirmelerimiz var. Şehri kültürle ön plana çıkartacak, kültürle değer katacak her ne varsa onu konuşmak için buradayız. Ben emeği geçen herkese yapılan güzel işlerden dolayı da teşekkür ediyorum.
Biz bir şeye, Olay Gazetesi'nin önüne gitmiştik böyle. Girişte maskeler daha da fazla önem verdiğimiz için.
Yani şöyle dört beş insanlardan yani e,